Bismillahirrahmanirrahim. Bugünü bizi tekrar nasip eden Allah'ımıza, Rabbimize sonsuz şükürler olsun. Bugün farklı bir program yapacağız inşallah. Daha önce, bundan önceki haftada yaptığımız Nur Suresinin 34. ayetinin ikinci kısmı sizden önceki yaşamış gitmiş kavimden örneklerde bugün devam edeceğiz. İkinci bölümünü devam edeceğiz. Çeçen Bey'le beraber, Fehmi Çeçen'le beraber bu programı yapacağız nasip olursa inşallah. Çünkü onun bir tespiti var. O bir kitaptan yine Kur'an'a muhalefet edecek tarzda bir şeyler bulmuş. Onu biz Diyanet İşleri Başkanı'na yazdık. O dilekçeyi de Fehmi Bey sizlerle paylaşacak inşallah. Ondan sonra benim derlediğim geçmiş kavimden örneklerle ilgili ikinci bölümünü de sizinle paylaşacak. O zaman buyurun Fehmi Bey.
Bismillahirrahmanirrahim. Cahit Bey, burada programlar yapıyoruz. Programların amacı nedir? Bir kere her şeyden önce Allah'ın huzuruna gittiğimiz zaman huzuru ilahide sana verdiğim imkanlarla, ömürle ne yaptın diye bize sorarsa ona cevap verebilmektir. Aslında bütün amaç budur yani.
Evet.
Hani toplumu dönüştürmek, değiştirmek değil. Hepimiz isteriz toplum Kur'an-ı Kerim'e göre dönüşsün, değişsin. Bu bizim isteğimiz olur ama amacımız olmaz. Amacımız bizim kendimizi ne kadar değiştirip, dönüştürüp Allah'ın huzuruna ne kadar temiz gittiğimiz. Olay bu. Bunu ayırt etmek lazım.
Bütün gayreti o zaten.
Tabii ama bununla birlikte şeytan ve şeytani güçlerle toplumu değiştirmeye çalışıyorlar. Onların da amaçları ve hedefleri var. Onların da dertleri var. Onlar da şeytan efendilerini mutlu etmek için uğraşıyorlar.
Evet.
Bu noktada hayat bir savaş alanı. İyilerle kötüler. Bu bir döngüdür. Kıyamete kadar sürecek. Bu tiyatro sahnesinden gün gelecek biz ineceğiz. Bizden sonra gelen nesiller çıkacaklar. İyi ve kötü rolleri benimseyenler rollerini oynayacaklar. Şimdi mevzuyu da fazla dağıtmadan şunu söyleyelim. Allahu Teala biliyorsunuz şirki affetmez. Ortak koşmayı affetmeyeceğini defalarca söylüyor. Yani eğer Allah kendi elçisine eğer ortak koşarsan amellerini iptal ederim diyorsa, yani İslam'ın en yetkili kişisinin bile tehdit altındaysa, en yetkili kişisinin bile şirk koşmamak gibi bir görev varsa varın gerisini siz düşünün. Bu noktada insanlara İslam dinini anlattığını, doğru dini anlattığını söyleyen eserler, kitaplar, kurum, kuruluşlara bakıyoruz. Hayretlere düşüyoruz. Anlattıkları şey Allah'ın razı olduğu bir şey mi? Yoksa hiç istemediği şey mi? İşte bugün bunu bir örneğini gösterelim istedik. Bu konuyu daha önce konuşmuştuk çeşitli videolarda, şurada ben konuşmuştum ama bugün daha bir önemli bizim için. Neden? Şimdi mevzuya giriş yapalım. Bu elimizde görmüş olduğunuz arkadaşlar bizim Diyanet İşleri Başkanlığı'na yazmış olduğumuz dilekçedir. Bu dilekçede şöyle bir soru sormuşuz.
Aşağıda ok işaretiyle gösterilen ifadelerin Kur'an'a uygun olup olmadığınızı dikkatinizi arz ediyorum. Cahit Pişken Bey sağ olsun bu dilekçeyi hazırladılar. Şimdi burada ne demişiz? Yani bir kere bir Müslüman olarak dinimize uygun olup olmayan görüşleri tespit etmek, ayıklamak bizden önce onların görevi. Diyanet İşleri bunu okuduğu zaman Din İşleri Yüksek Kurulu bunun İslam'a uygun olmadığını elbette ki söyleyecek. Bunu da biz kabul ediyoruz diyecek hali yok. Sorun bunlara karşı mücadele veriliyor mu? İşte bu programların amacı budur. Neymiş bu ifade? Bakın. Şu elimde görmüş olduğunuz Tezkiretül Evliya isimli eser ki arkadaşlar bu kitabın içerisinde böyle yığınla örnek var. Ya bir tane iki tane falan değil yani. Ne diyor 219. sayfasında? Üstadına Allah'tan daha fazla teslimiyet göstermeyen asla mürit olamaz.
Allahu Ekber.
Bakın Allah rızası için teslim olan demiyor. Ki Allah zaten birine teslim olmayı söylemez. Ya Cahit Bey sizin aklınız bunu kabul ediyor mu? Ömrünü bir faniye adamak ne demek? Biz neden birine teslim olalım? Onunla beraber Allah'a teslim olalım. Bütün faniler Allah'a teslim olsun.
Şimdi ayet-i celilede var ya hocam, Allah senden razı olsun. Hasbunallahu ve ni'mel vekil. Allah bize yeter ne güzel vekildir o. Bu ayet var. Ve bu bir müjde bize.
Evet.
Bu bir müjde. Şimdi Allah senden razı olsun.
Çok büyük bir müjde.
Yasin Şerif'in 10. ayetinde onlara inan, korkutsan da korkutmasan da onlar için fark etmez. Çünkü onlar iman etmezler. Sen ancak görmeden Rahman'dan korkanı, Kur'an'a, zikre uyanı uyarabilirsin. Onlara bir mağfiret, büyük bir mükafatla müjdele. Fussilet 4'te de Kur'an-ı Azimüşşan'la ilgili bu Kur'an müjdeleyici, uyarıcıdır. Peki, bugünkü yaşayışımızda bunun öncülüğünü yapmak görevlendirilen kim? Diyanet İşleri, Din İşleri Yüksek Kurulu ve Diyanet İşleri Başkanlığı.
Dini tabii.
Nerededir bunların kaynakları? Camilerde, cumalarda. Kardeşim.
İşte önemli olan şurası Cahit Bey. Şimdi bu kitabın içerisinde oğlancılıktan tut da affedersin, çok affedersin neler neler var. Şimdi bu kitap unutulmuş bir yerde kıyıda köşede kalmış olsaydı çok da umurumuzda olmayacaktı. Ama bu ve benzeri kitaplar, bakın bunu bir tuğla olarak düşünün. Benzeri kitaplar binlerce. O tuğlaları yığın, ne oluyor? İslam'la insan arasında duvar oluşuyor.
Evet.
Çünkü baştan öne alınmazsa şöyle düşünün ya da bir kar topunu dağdan aşağı bırakın. Birkaç yüz metre sonra neye dönüşecek? Çığa dönüşecek.
Çağırıyor.
İşte İslam alemi de bu çığın altındadır. Ve bu çığın sorumluları da en başta vaktinde bunlara sesini çıkarmayandır. Hani halk tabirleri vardı. Yılan ufakken öldür. Bak büyüdüğü zaman saldıracak sana.
Evet.
Bana dokunmayan yılan 1000 yıl yaşasın. Belki sana dokunmayabilir ama senin sevdiklerini ısıracak, parçalayacak.
Şimdi hocam Allah senden razı olsun. Şimdi Nur Suresinin 34. ayetinin aldığımız zaman size gerekeni açık açık bildiren ayetler sizden önce yaşamış gitmiş kavimden örnekler.
Evet.
Şimdi geçmiş kavimdeki örneklere bir baktığımız zaman
Bakalım hatta bakalım. Bak Maide suresi ayet 13.
Verdikleri sözlerden dönmelerinden dolayı onları lanetledik, dışladık, kalplerini katılaştırdık. Kelimelerin asıl anlamlarını tahrif ediyor, kaydırıyorlar. Bak ne diyor burada? Allah'tan fazla teslim olacaksın.
Evet.
Eskiden müşrikler Allah'a ortak koşarlardı. Günümüzdeki müşrikler Allah'ı kendilerine ortak kabul etmiyorlar.
Evet.
Böyle bir rezillik olabilir mi?
Evet.
Allah'tan fazla itaat ne demek? Teslimiyet ne demek?
Evet.
Sana o adam mı yarattı seni? O mu hesaba çekecek seni? O mu canını verdi senin canını aldı?
Maliki Yevmiddin.
Lan neler neler yani. Yani bunun yanlışını anlamanız için Müslüman olmanıza bile gerek yok. Hangi dindenseniz o dinden çıkarsınız. Git bir Hindu'ya söyle, inekten fazla bu daha kıymetlidir diye size itiraz eder. Yahu Hindu'nun ineğine sahip çıktığı kadar sen kendi tevhid inancına sahip çıkmıyor musun?
Devam edelim isterseniz.
Devam edelim. Bir akıllarında tutmaları istenen bilgilerin bir kısmını unutuyorlardı. Pek azı dışında onlardan hep hainlik göreceksin. İşte bu İslam'a yapılmış bir hainliktir. Başka bir şey değildir.
Evet.
Sen onlara bakma, yeni bir sayfa aç. Allah güzel davrananları sever.
Evet. Ondan sonraki
Devam edelim. Biz Nasraniyiz, Hristiyanız diyenlerden söz aldık. Ama onlar da akıllarında tutmaları istenen bilgilerin bir kısmını unuttular. Biz de aralarına kıyamet gününe kadar sürecek düşmanlık ve kin yerleştirdik. Günü gelince Allah onlara neleri yaptıklarını bildirecektir.
evet.
Maide 14. 15. ayete bakalım. Ey ehli kitap! Kitaplarında uzman olanlar! Size kitabınızdan gizlemekte olduğunuz şeylerin birçoğunu ortaya çıkaran, birçoğundan da dokunmayan elçimiz geldi. Size Allah'tan bir nur ve açık kapı geldi. 16. Allah rızasının peşinde olanlara o kitapla güvenlik ve esenlik yollarını gösterir. Verdiği onayla onları karanlıklardan aydınlığa çıkarır ve doğru yola sokar. Bakın 17. ayet önemli. Allah Meryem oğlu Mesih'tir diyenler kesinlikle gerçeği örtmüş oldular. De ki Allah Meryem oğlu Mesih'i, anasını ve yeryüzünde olan herkesi yok etmek istese ona karşı koymaya kimin gücü yeter? Göklerde, yerde ve bu ikisinin arasında tüm güçler Allah'ındır. Madem öyleyse niye Allah'tan fazla ona itaat edelim diyorsun? Kafan çalışmıyor mu senin yahu?
Evet.
Göklerde ve yerde her bir şeyin sahibi Allah'sa bu adama ne kıymeti harbiyesi var ki Allah'tan bile fazla itaat edeceksin?
Amenna. Allah senden razı olsun. Casiye suresi 36-37. Hamd göklerin Rabbi, sahibi, yerin Rabbi, yerin sahibi, bütün alemlerin sahibi olan Allah'a mahsustur.
Bak orada Rab iki nokta üst üste tanımını yapıyor. Her şeyin sahibi diyor.
Evet. Her şey.
Bu adam kim?
Göklerde ve yerde 37. ayet. Göklerde ve yerde azamet yalnız O'nundur. O azizdir, hakimdir. Şimdi şuradaki yazılan, dilekçedeki yazdığımız şey Kur'an'daki bütün ayetlerin hepsine şu ana kadar okuduklarımıza ve Casiye 36-37'ye
Muhaliftir, yanlıştır. Allah'ın indirdiği bütün kitaplara aykırıdır.
şimdi Allah senden Fussilet 33'te ne diyor Cenab-ı Allah? İnsanları Allah'a çağıran,
Hı hı.
Hayırlı işler yapan, ben Müslümanım diyenin sözünden daha güzel hangi söz olabilir?
Allah'ın duymak istediği o.
Evet.
Söylenen ne?
Evet.
Ki şimdi izleyicilerimiz şuna takılmasınlar. Ya bulmuşsunuz bir örnek, onun üzerinden gidiyorsunuz. Hayır, burada aktaramayacağımız kadar örneği var. Bir, ikincisi şöyle bir durum var.
Evet.
Bir adamın katil sayılması için 1000 kişi öldürmesine gerek yok. Bir kişi öldürse de katildir.
Evet.
Şu kitap tertemiz olabilir. Ama değil mi ki sen içine şirk ifade koydun? Bitti artık bunun. Yani eğer Allahü Teala bütün ömrü salih amellerle geçmiş olan Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın nübüvvetini bile iptal ediyorsa, senin kitabının ne hükmü var?
Evet.
Ne kıymeti var? Ne dokunulmazlığı var? Ne istisnası var? Ne istisnası var ki Allah'tan bile fazla şeyine itaat edeceksin diyorsun. Bir de sonraki baskılarda bunu çıkarmışlar. Ne diyor? Şeyhine teslim olmayan mürit olamaz. Bu da küfür.
Evet.
Teslim olmak ne? Yani düzelttin mi sen şimdi?
İbrahim Aleyhisselam'ın duası Bakara suresi 128.
İnnehukum ilahun levahid. Sizin ilahınız bir tek ilahtır. Ve lehu eslimu. Ona teslim olun.
Evet. İbrahim Aleyhisselam, İsmail Aleyhisselam Kabe duvarlarını yükselttikten sonra Allah'a beraber dua ediyorlar. Rabbim bizi sana tam anlamıyla teslim olmuş Müslümanlar kıl. Onlar ikisi dua ediyor teslim olmak için. Allah'a teslim olan kullardan olmak için Allah'a dua ediyorlar. İbrahim Aleyhisselam.
Ya. İnanılır gibi değil. Ey ehli kitap, kitaplarında uzman olanlar, bize bir müjdeci ve uyarıcı gelmedi derseniz diye elçilerin arasının kesildiği bir dönemde size doğruları ortaya koyan elçilerimiz geldi. İşte size bir müjdeci ve uyarıcı geldi. Allah her şeye bir ölçü koyar. Ey halkım! Allah'ın sizin olsun diye kayda geçirdiği şu kutsal topraklara girin, sırt çevirmeyin yoksa kaybedenlerden olursunuz. Demek ki Kur'an-ı Kerim'e göre kayıp ve kazancın anahtarı Allah'ın rızasına bağlı.
Evet.
Onun memnuniyetine bağlı. Onun istediklerini yerine getirmekle bağlı.
Evet.
Şimdi Cahit Bey, burada şu var. Önemli olan şu. Allah Kur'an-ı Kerim'de buyuruyor ki gerçek hayat ahirette olandır.
Evet.
Manen şu anda biz aslında toplu bir halüsinasyon demeyelim de hani hakiki olacağımız yerde değiliz. İmtihan sahasındayız.
Evet.
İnsana ölüm gelip çattıktan sonra bu imtihan dünyasından gerçek dünyaya uyanıyor ve şimdi bu hayatın da bir gerçekliği var. Tamamen gerçek olmasa mükellef olmayız. O zaman ne oluyor? Bu dünyada yaptıklarımız karşımıza çıkacak. En büyük kayıp, en büyük kazanç o zaman göreceğiz.
Evet.
Bu ifadeleri yazmak bugün kolay.
İşte ahiret inancı bunun için çok önemli.
Bunlardan ya ahirete inanan bir adam, Allah'ın huzuruna çıkacak olan bir adam, Allah bana ne der diye düşünen bir adam bunu yazabilir mi?
Bunu yazar mı?
Bunu yapabilir mi? Burada bir insana bile iftira atarken ödüm patlıyor. Hani atmasın kimse kimseye iftira da ortaya çıkar diye bin bir türlü gizlemeye çalışıyorsun. Peki hiçbir şeyi gizleyemeyeceğin Allah'a karşı bu cüretkar cümleyi nasıl kurabildin sen? Sen Allah'a inanmıyor musun? Hadi birisi kurdu diyelim. Siz niye basıp yayınlıyorsunuz?
O bir de şöyle bir savunma yapıyorlar. Efendim sekir halindeydi, sarhoştu. Şeye benziyor aynı. Sarhoştu mahkemeyi hatırlamıyorum.
<laughs>
<laughs> Yapmayın Allah aşkına ya. Ya söylerken sarhoş. Maşallah söylerken bir sarhoş. Yazarken, satarken, tavsiye ederken, basarken, tercüme ederken hiçbiri sarhoş değil. Ya da hepiniz mi sarhoşsunuz? Bir tane uyanık yok içinizde.
Hocam Allah senden razı olsun. Şimdi Fethullah Gülen'in öldü gitti. Fakat daha önceden yaşarken neler söylüyordu? Bir de bugünümüzde Kur'an Müslümanlığı sapıklığı çıktı.
Ya.
Şimdi bakın bu kitaptaki yazılan bu
Küfür.
küfür aynı şeyi o yaşarken televizyon ekranlarında söyledi. Ve ben bunları yine bugün yazdığımız dilekçe gibi o günde ben dilekçeyle Diyanet İşleri Din İşleri Yüksek Kurulu'na bildirdim. Peki o Diyanet İşleri Din İşleri Yüksek Kurulu ne yaptı? Hiçbir şey yapmadılar. 7 sene Abant toplantılarında Kur'an'ın ayetleri inkar edildi. Bu bile bile Diyanet İşleri ve İlahiyat Fakültelerinin tamamı vazgeçtiler. Korktular. Çünkü dünyevi çıkarları ağır bastı.
Çok korkunç. Bu imtihanı kaybetmeye kadar götürdü. Bakın Allah ne buyuruyor? İsrailoğullarından söz aldık. Onlara elçiler gönderdik. Ne zaman bir resul onlara hoşlanmadıkları bir şey getirse kimini yalancı saydılar, kimini de
Öldürdüler.
katlettiler, öldü, katlettiler diyor Cenab-ı Allah.
Şimdi Muhammed ümmetine gelelim. Günümüzde şu kitapları kim yazıyor? Din adına yazıyorlar değil mi?
Tabii, tabii, tabii.
<clears throat> Peki bu kitap Diyanet'in elinde yok mu? Var.
Bak.
Dilekçeleri yazdık mı? Yazdık.
Doğruyu söyleyenleri katlediyorlar bir de.
Ah.
Enteresan bir şey yani. Bakınız Allah ne buyuruyor burada? Başlarına bir sıkıntı gelmeyecek sandılar da kör ve sağır kesildiler. Ya işte sustu, sustu, sustu geldi.
Hangi ayet bu?
Maide 71. Darbe yapacak noktaya geldiler.
Evet.
Baştan sus. Şimdi şey var. FETÖ hareketi artık herkes lanetliyor. Ama Fethullah Gülen'den ibaret değil. Bu adamın üzerine yükselmiş olduğu din anlayışı ne?
Evet.
Bunu sormak lazım. Sonra Allah tövbelerini dönüşlerini kabul etti. Ama onların çoğu daha sonra yine kör ve sağır kesildiler.
Aynı bizim gibi.
Sonra Allah onların yaptıklarını görmektedir. Görüşürüz diyor Cenab-ı Allah huzur ilahide. Bakın. Meryem oğlu Mesih sadece bir resuldür. Ondan önce de nice resuller geldi geçti. Annesi özü sözü doğru bir kadındı. İkisi de herkes gibi yer içerdi. Sen şu ayetleri onlara nasıl açıkladığımıza bir bak. Bir de onların nasıl yalana sürüklendiklerine bir bak. Allah-u Teala Meryem oğlu Mesih elçilerden bir elçidir diyor. Peki bizimkiler ne diyor? Muhammed eşittir Allah diyor.
Evet.
Yani inanılır gibi değil. Annesi de iki kişi özü sözü doğru bir kadın. İkisi de yemek yer içerdi. Sıradan sokaktan geçen insandılar yani.
Evet.
Ama ne diyor? Muhammed eşittir Allah'tır diyor. Bu bir tık yukarı çıkarmış. Allah'tan da fazla onu dinleyeceksin diyor.
Maalesef.
Yani bu küfür yarışının sebebi ne? Yani şeytanla küfür yarışına girmişler. İblis böyle inanmıyordur ha.
Şimdi hocam Allah senden razı olsun. Şimdi buradaki kitaptaki yazılanlarla bu ayetlerde uyarı olarak Cenab-ı Allah'ın bize gönderdiği geçmiş kavimden örnekler dediği şeyden fark ne?
Hiçbir fark yok. Hiçbir fark olmadığı gibi geçmiş kavimlerin helakına sebep olan şirk türlerinin tamamı canlı.
Evet.
Tamamı canlı.
Günümüzde de var. Muhammed ümmetinde de var.
Yani İsa eşittir Allah'tır diyen küfre giriyor da Muhammed eşittir Allah'tır diyen niye girmesin?
Evet.
Ne mani var? İnanılır gibi değil ya. De ki size fayda veya zarar verme yetkisi olmayan birini Allah ile aranıza koyup ona mı kulluk ediyorsunuz? Evet diyor, ona kulluk ediyoruz diyorlar. Üstaddan fazla, Allah'tan fazla üstadın dediğini yap diyorlar.
Evet. Evet. Evet.
Ya siz hangi dine inanıyorsunuz?
Soru işte soruyor.
Cevabında evet küfre giriyoruz, küfür gibi inanıyoruz diyorlar. <laughs>
Evet.
İnanılır gibi değil ya. Bak şimdi. İsrailoğullarından kafirlik edenler Davut'un ve Meryem oğlu İsa'nın diliyle lanetlendiler, dışlandılar. Bu isyan etmelerine ve aşırı gitmelerine karşılıktı. Daha nasıl bir aşırılık olabilir?
Evet.
Aşırılık daha nasıl olur? Allah'ı bırak bunu dinle.
Bu okuduğun hangi ayetti?
Maide 78.
Evet.
Daha nasıl aşırılık yapılabilir Allah'a karşı? Birbirlerini işledikleri kötülüklerden sakındırmazlardı.
Evet.
Yapmakta oldukları şey ne kötüydü. İşte vaktiyle hurafeleri, sapkın görüşleri, Kur'an-ı Kerim'e aykırı görüşleri yaydı yaydı. Kimse itiraz etmedi. Darbe yapacak noktaya geldi.
Şimdi Fehmiciğim şöyle bir şey söyleyeyim. Şu anda bizim yaptığımız ne?
Bunlar gibi.
Doğru bildiğimiz yanlışlar programının adı.
Evet.
Şimdi bir yanlış var. Bu din diye anlatılmış insanlara biz bunu Diyanete bildirdik. Ve bugüne kadar yaptığımız bütün programlarda Kur'an herkesin boy aynasıdır. Kadın olsun, erkek olsun. Kişi dünyevi yaşantılarındaki söylem ve eylemlerine bakacak, Kur'an'la mukayese edecek, ayetlerle mukayese edecek. Şunlar açık ortada.
Ya ne acı, ne acı bir şey. Bakın, ehli kitaptan çoğunun kafirlik edenleri veli, yakın dost edindiğini görürsün.
Evet.
Allah'ı kızdırarak kendileri için ne kötü bir gelecek hazırlıyorlar.
Evet.
Onlar o azap içinde ölümsüz olarak kalacaklardır. Peki sadece onlar mı? Sen de onlar gibi davranıyorsun.
Evet. Niye örnek vermiş?
Ya kiminle aynı davranışı sürdürüyorsan sonunda onunla aynı olur. Aynı mantığın götüreceği yer de aynı olacaktır zaten.
Evet.
Devam edelim.
Eğer Allah'a, elçisine ve ona indirilmiş olana iman edip güvenselerdi, kafirleri veli edinmezlerdi. Ama onların çoğu yoldan çıkmış kimselerdi. Kur'an-ı Kerim'e iman eden bir adam bunu söylemez. Aynı şey senin için de geçer, aynı tehdit.
Evet.
Allah size her şeyi açık açık göstermek, sizi sizden öncekilerin sünnetine, yollarına yöneltmek ve tövbenizi kabul etmek ister. Allah daima bilen ve kararları doğru olandır.
Nisa 26 galiba.
Nisa 26, evet. Devam edelim. Bu Resul'e indirileni dinledikten sonra ona inen gerçeği tanımalarından dolayı gözlerinden yaşlar boşaldığını görürsün. Derler ki Rabbimiz inanıp güvendik, bizi buna şahit olanlarla birlikte yaz.
Evet.
Devam edelim.
Kaç sesi hocam bu?
Maide 83. Bak burada enteresan bir şey var. Rabbimiz, Ali İmran 8. Rabbimiz bizi yoluna kabul ettikten sonra kalplerimizin kaymasına izin verme. Bize katından iyilikte bulun ve hab olan karşılık beklemeden bol bol veren sensin. Demek ki doğru yolda olan insanlar korkuyorlar o yolu kaybetmekten.
Ümmetlerden, şimdi Allah senden razı olsun.
İşte yani burada anlaşılıyor ki insanların içinde ya acaba yanlış yapıyor muyum korkusu olmalı. Adam pervasızca bunu yapabiliyor.
Hocam Allah senden razı olsun. Nisa suresi 26. ayeti cellede Cenab-ı Allah Rabbini size bilmediklerinizi belletmek, sizden önceki yaşamış gitmişlerin iyilerin yoluna iletmek, Allah sizin tövbenizi kabul etmek istiyor.
Evet.
Şimdi 26'da 27'de ne diyor? Fakat diyor Allah sizin tövbenizi kabul etmek istiyor da şehvetine düşkün olanlar sizi yoldan iyice çıkmasını size. Bunlar şehvetine düşkün insanlar.
Evet, evet. Makam, mevki, hırs, iktidar, para, pul.
Evet, evet, evet. Alimler 14'te ne diyor? Kadınları, oğulları yığında gümüş, yığınan altınları, salma atları, ekinleri, tarlaları insanların cevsine cazip kıldım. Bunlar dünyanın geçici menfaatleridir.
Şimdi onların cazip olması ve bunlara sahip olmak güzel, problem yok. Ama bunu meşru yollardan yap.
Soru şu. Soru şu. Herkes kendisine şu soruyu sorması lazım. Biz neden Kur'an'ı okuyup Kur'an'da Rabbimizin razı olduğu eylem ve söylemler içerisinde olmuyoruz da iğreti dünyanın heva hevesleri ardına düşüyoruz? Casiye 23'ü hiç mi hatırlamıyorlar? Hiç mi okumuyorlar? Hevasını ilahlaştıran Allah bir ilme dayanarak gözlerine perde indiriyor, kulaklarını ve kalplerini mühürlüyor. O kadar bu ayette belirtilen vasıfta özellikle olan insanlar çok ki çevrede bu kitabı onun için yazabildiler.
Yani Kur'ansızlığın boyutlarına bak ki adam Allah'tan fazla şeyhine davet edebiliyor. Bu ne noktaya gelmiş ya?
Evet.
Bunun sektörü oluşmuş, kitapları oluşmuş, bunun efendimiz alıcıları var, bunun üzerinden sistem kuranlar var. Şirk organize bir şekilde Müslümanları yok etmeye çalışıyor.
Hocam Allah sizden razı olsun. Şimdi buradaki okuduğumuz, bugüne kadar okuduğumuz bu şey 4. ayette Nur 34'ün 2. bölümündeki sizden önce yaşamış gitmiş kavimden örnekler. Şimdi bir örnekte ben Muhammed ümmetiyle ilgili vereyim. Bak hocam 7 sene. Aban toplantılarında İbrahim'i dinler dendi.
Evet.
Şimdi Ali İmran 67. ayette Cenab-ı Allah bize buyuruyor ki Diyanet bunu bayağı da biliyor. İbrahim ne Yahudi ne Hristiyandı, o Hanif bir Müslümandı. Peki En'am 161'de ne diyor Cenab-ı Allah? Deki ile başlıyor. Kul deki. Rabbim beni doğru yola, doğru dine, Hanif olan İbrahim'in dinini iletti. O müşriklerden değildi. Şirkten değildi. Peki Resulullah'a bunu Cenab-ı Allah buyuruyor. Resulullah da bunu tebliğ ettiğine göre, Kur'an'ı da elimizde olduğuna göre biz neye göre kendimizi düzenlemeye çalışıyoruz? Eksiklerimizi ve fazlalıklarımızı neye göre? Doğruları ve yanlışları neye göre biz ayırt ediyoruz? Kur'an nerede? Hayatımızın neresinde?
İşte yani burada anlaşılıyor ki, işte biliyorsunuz Türkiye çok korkunç bir darbe girişimi yaşadı. Allah'a şükür başarısız oldu. Ama onun zemini en başında önlemi alınmayan yanlış din yüzünden atıldı. Din anlayışı yüzünden atıldı.
Evet. Hocam 7 sene ya. 7 sene. 7 sene bu adam çıktı televizyon ekranlarında söyledi ki bir de Kur'an Müslümanlığı sapıklığı çıkmış. Allah'ın emri var ya. Araf 3 ya. Etmeyin ya.
İşte insanlar böyleler Cahit amca. Allah'a karşı cüretkar insanlar ya.
Zümer suresi, bak Zümer suresi 55'te Cenab-ı Allah diyor ki o an gelmeden önce Rabbinizden size indirilen en güzel olan Kur'an'a uyun. Peki biz ne kadar uyuyoruz Kur'an'a?
Bırak Kur'an-ı Kerim'e uymayı, bak ne çıktı başımıza. <coughs> Bak nedir ya?
Buna sıra gelinceye kadar hocam Allah senden razı olsun. O kadar çok şey var ki.
Evet. Bak Kur'an-ı Kerim 600 sayfa, bu kitap 1000 sayfa.
Hocam biz şimdi şu an ek binada çekim yapıyoruz değil mi hocam?
Kur'an'ın vermediği neyi veriyor bu? Evet.
Hemen bizim karşımızda el yazma eserler var. Sen yine vermiştin bana da ben burada programı göstermiştim. Mesnevi'yi yazmışlardı ya.
He.
2 cilt. 6 defter var. 6 deftere bir Farsçasını yazmışlar, toplamışlar. Bir de onu Türkçe'ye çevirmişler. Üçer üçer. Allah indirdi diyor. Allah yazdırdı diyor.
Bir de bunu kabul etmeyenlere kızıyor.
Enam
<laughs> Niye kabul etmiyorsunuz diyor.
ya işte hocam Allah senden razı olsun. Sen Kur'an'ı konuşuyorsan sana arkalarını dönüyorlar.
Evet, kesinlikle yani bu korkunç bir şey. İnsanların bu uykudan uyanmaları gerekiyor Cahit amca.
Şimdi bak Allah senden razı olsun. Resulullah hani Mekkeli müşrikler geliyorlar Yunus 15. ayette. Ya Resulallah diyorlar. Bu Kur'an'ı ya değiştir ya da başka bir kitap getir, biz sana biat edelim.
Bak o gün müşrikler, Mekkeli müşrikler <clears throat> Resulullah'a bunu söylüyorlar. Kur'an'ı kabul etmiyorlar. Peki bugünkü Müslümanlar ya Allah rızası için Yasin 70. ayette Cenab-ı Allah diyor ki bu Kur'an dirileri uyarman için kafirler azap hak etsinler diye. Biz Yasin'i durmadan ölüyor okuruz ya.
İşte yani Kur'an-ı Kerim mesajı şu anda canlı, <coughs> hayatta ve ayakta olan insanlar için geçerlidir. Yoksa ölülere okuyorsun da bu adam düzeltecek bir şey kalmadı ki daha bu saatten sonra. Eğer gideceği yer kötüyse oradan kurtulamaz. Gideceği yer iyiyse zaten hak ettiği yere gitti, bir daha gelmez.
Hocam ahiret inancı olan bu dünya geçici.
Nereden baksanız böyle. Hı hı.
Herkesin bir ömrü var. Allah kimseye ebedilik vermemiş. Hani İsa Aleyhisselam için Mehdi falan diyorlar ya. Açsınlar, Kur'an'da var. Sen bana diyor ve Maide suresi 116-117. Sen beni vefat ettirdin diyor. Ben onların içinde değildim ki diyor.
İşte bunları bilmek lazım, bunları insanlara anlatmak lazım. Cahit amca güzel bir program oldu. Biz muradımızı kısa, öz ve net bir şekilde ayetler ışığında ortaya koyduk, belgesini de koyduk.
Hocam Allah senden razı olsun. Şimdi bugüne kadar benim Allah ömür ruhsat verirse, nasip ederse bundan sonra da devamlı. Şimdi ben senden bir şey rica edeceğim. Şimdi bunun bir üçüncü bölümü var. 34'ün üçüncü bölümü. Sen müsait olduğun bir zaman yine onu da beraber yapalım.
Olabilir inşallah. Müsait olursam olabilir.
Takvaya ulaşanlar için öğüt indirdik. Şimdi kim takvaya ulaşıyor? Günümüzde onu mukayese edelim beraber. Çünkü izleyenler seni de tanıyorlar. Bu Süleymaniye Vakfı'ndayız. Allah'a çok şükürler olsun. Biz Kur'an'ı anlatmaya çalışacağız.
İnşallah Cahit amca. İnşallah gücümüz yettiğince, dilimiz yettiğince yapacağız inşallah.
Görevimiz bu. Ya bilgilerimizi, doğruları insanlara aktarmak gayretindeyiz. Sen de olsun, ben olayım, hocamız olsun. Allah inşallah bizi bu yoldan ayırmaz. Son nefesimize kadar bizi Kur'an'ın ışığında yürümeyi nasip eder.
Amin. Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Allah hepimizden razı olsun. Hepinizi, hepimizi Allah'a emanet ediyorum. Kalın sağlıcakla.